Yeniden Refah Partisi Merkez İlçe Teşkilatı'na kongre öncesi partilerine yeni katılan üyelere parti rozetleri düzenlenen törenle takıldı.
Yeniden Refah Partisi Merkez İlçe Teşkilatı'nda partiye yeni katılan üyelerin rozetleri takıldı.
Yönetimimize dahil olan kardeşlerimize rozet takdimi yapacağız inşallah. Şehrimiz için, Yeniden Refah Partimizin Merkez İlçe Başkanlığı için arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Merkez İlçe yönetimine Ömer kardeşimiz dahil oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Yeniden Refah Partisi Merkez İlçe Başkanı Hakan Pamukçu teşkilat olarak çalışmalarını aralıksız sürdürdüklerini ifade ederek kongre öncesi partiye yeni üyelerin dahil olmasından dolayı heyecanlarını paylaştı.
İlk günkü heyecanımızı, davamızı, hedeflerimizi ve çalışmalarımızı Merkez İlçe Teşkilatı olarak aralıksız sürdürüyoruz inşallah. Kongremiz öncesi yönetimimize yeni arkadaşlarımızı katmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız inşallah.
Pamukçu, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın Elazığ'a ziyareti hakkında konuştu.
Hakikaten Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'in Elazığ'a ziyaretleri hem bizlerde hem teşkilatımızda ve hem de şehrimizde bir heyecan oluşturdu. Hemşehrilerimizin Genel Başkanımızın ziyaretlerinden memnun kaldıklarını beyan ettiler. Ve yine Genel Başkanımız da buradan memnun ayrıldığını dile getirdi.